Birlikte oyun listesinin 40. bölümü. Bu ne lan? Huggy Wuggy var arkadaşlar <laughs> karşımızda bu arada da neyse tamam. 40. bölümündeyiz. Evet. Böyle videoları çekmemin nedenini her zaman açıklıyorum arkadaşlar. Kötü oyunları size göstermek, yani bu oyunların kötü olduğunu göstermek. Çünkü bunun gibi bazı oyunları çok fazla oynayan var. Size daha iyi oyunlar göstermek. Ama genelde daha kötü oyunları gösteriyorum. Neyse biz başlayalım. Oğlum böyle bir şey olsa. Lan hayır. Böyle bir şey olsa bu arada direkt tamamının gitmesi. Tamam bir kere daha, bir kere daha. Olmadı. Abi küfür edeceğim ya. Dur. Bak direkt dümdüz gideceksin. Şöyle basacaksın. Oğlum bu adam kafasını nasıl oynatabiliyor? Kafası koptu bunun. Adamın kafası kalmadı. Hala kafasını oynatabiliyor ya. Ya ölsen artık. Kolun gitmiş. Ölmüyor ya bir de. Bu ne lan? E bunun ayağı da koptu, bu ne? Hala ölmedi lan bu. Lan bu ölmüyor. Vallahi bu ölmüyor. Gözüne mi gelmemiz lazım? Bak adamın ayağı koptu. Kolu koptu. Her yeri koptu. Yaşıyor ama hala bu. Oğlum bu nasıl oyun ya? Amaçsız oyun desek doğrudur. Ya artık öl. Kafam bile koptu ya. Kafası koptu ama yaşıyor. Ya yuh. Bu ne?
Tamam, artık ölsün. Ya bu arada 40 yıl önce ölmesi lazımdı ya. Vallahi diyorum, hiçbir şekilde ölmüyor ki bu. Şimdi ne var? Squid Game çıkacak bak kesin. Yok, çıkmadı Squid Game. Tamam. Bir tane kolu gitmesi lazım şu an. Abi bu ne ya bak. Arkadaşlar. Ben bu oyuna bir puan vereceğim. Şunu bir kere daha deneyeceğim. Dümdüz gitsek yine ölmüyoruz. Ama böyle bir oyun yapmışlar bakın. Dümdüz gidelim. Ateş bile etmedi. Abi bunun yaşama ihtimali yok bu arada. Ciddi diyorum, yaşama ihtimali yok bunun. Arkadaşlar, ben bu oyuna bir puan vereceğim. Arkadaşlar, bu oyun gerçekten amacı saçma. Grafikleri zaten piksel, çok da kötü grafikleri var. Oynanışı kötü. Yani zaten bu oyunun bir hikayesi olmaz, imkanı yok bunun. Yani bu oyun bu. Bu oyunun bana hikayesi var demeyin. Yoktur çünkü. <clears throat> Veya yani bir oyunu niye oynarsın? Eğlencelidir. Ama yani böyle bir oyun eğlenceli olmaz. Ciddi diyorum. Abi bu oyunda eğlenen var mı ya? Ciddi ciddi soruyorum. Eğlenen var mı? Her türlü kazanman için oyun. Her türlü kazanacaksın. Bakın dümdüz gidiyorsunuz. Bu ateş ediyor. Ama ölmüyorsunuz. Şöyle uçalım. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar, bu oyunun amacı saçma. Oynanışı kötü. Bu oyunun hikayesi olamaz. Bayağı da saçma bir oyun. Aynı zamanda zaten bu oyunu bir insan niye oynar? Şöyle bir şey yapacağım.
Basamadım galiba, dur. Deneyeceğim. Tamam. Artık öl, öl ya. Kolu gitti ya. Kolu bile gitti. Abi böyle ha, tamam sonunda öldü ya. Bak hala yaşıyor de ben. Abi nerede yaşıyor bu ya? Neyse arkadaşlar. Böyle bir insanın yaşama ihtimali yok bu arada. İmkanı yok bunun. Oyun bayağı saçma. Şunları da yapayım bir. Tamam level up ha, level up ha. Tamam tamam dur dur. Tamam araba değişsin tamam. Ama yine böyle araba değiştirme falan var. Yine o kadar da berbat bir oyun değil. O yüzden 0 veriyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay, ben bu oyunu size önermem arkadaşlar. Bence bu oyun iyi değil. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi hepinize görüşürüz. Bay bay. Ben bu oyunu hiç kimseye önermem.